Ya ben çağırıyorum enişte, istediğin zaman gel ya.
Nasıl ama öyle genel konuşuyorsun. Diyeceksin ki bana bu saatte bu zamanda geleceksin.
Ama ne bileyim hani babam geliyor sürekli. Sen de bir gün gelirsin diye bekliyorum yani.
Gelirim. Evde eksik var mı? Ona göre getiririm.
Yok yok, her şey var, çok sağ ol.
Yok yok, ben aldım her şeyi. Ben aldım her şeyi. Aa, hayatım neredesiniz ya? Bu kadar zamandır ne yapıyorsunuz?
Eda kaka yapmış babası. Altını değiştirdik, pişi kremi sürdük.
Gel sen bakayım abiye, gel.
Aman oğlum dikkat et, boynu şey edecek çocuğun. Yavaş. Heh. Şöyle tut boynundan. Heh.
Baba herhalde ya.
Yavaş yavaş yavaş.
Ya. Merak etmeyin, tamam ya.
Boynundan tut, boynundan tut oğlum.
Tamam tutuyorum abi. Tamam.
Heh.
Gel. Emziğini de vereyim mi?
Dik tut, dik.
Gel. Oy gel, tamam tamam. Al, al emziğini de al. Al. Tamam tamam tamam. Tuğçe şuna bak ya, nasıl tatlı.
Ay çok güzel o.
Hadi bakalım. Şov başlasın. Eda'nın ve Taci'nin konuşmalarını herkes duysun. Ayrıca Toprağın, Dudu'nun, Betüş'ün sihiri geri gelsin. Ne oluyor? Ne oluyor? Sen de kimsin?
Benim. Sesimi tanıdın mı?
Periçe.
Evet, Periliçe. Hadi gidiyoruz. Yolda sana neler duyduğumu, neler gördüğümü anlatacağım. Sen de bana kopyalarını nereye sakladığını söyleyeceksin.
Aşk olsun. En keyifli yerinde.
Gidiyoruz Pakize.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Benim güler yüzlü kızım ya. Şuna bak, kucaktan kucağa alıyorsunuz. Yani öpüyorsunuz, seviyorsunuz ama mutlu oluyor. Hiç şikayetçi olmuyor. Canım melek gibidir o ya.
Evet, çok cana yakın sıcak bir çocuk olacak.
Bir de böyle bilge bilge bakmıyor mu? Sanki her şeyi hepimizden çok daha iyi biliyormuş gibi. <laughs>
Zaten öyle. Bir bilseniz bizi nelerden kurtardı bu gece.
Hayır. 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 Gitmem oraya ben. Beni şatoda kopyalarımla evren odasına bırakmışsın. Oraya koymuşsun beni. Dünyada gitmem oraya ben. Gitmem oraya ben. <laughs>
Gideceksin. Zamanda oradan geldik, oraya geri döneceksin. Şimdi öyle bir yere gidiyoruz ki oradaki bütün kopyalarını toplayacaksın. Bir tek kopyan bile kalmayacak, anladın mı beni?